Şehrin Sesi programı olarak Sarayönü Süt Üreticileri Birliği'ne konuk oluyoruz. Yanımızda Murat Ceren Bey var. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Sarayönü Özkent Mahallesi'nde ikametgah ediyorum. Ee, sütçüyüm de, süt de topluyorum kendim. Ee, süt birliğine iki yıla yakındır başkanlık yapıyorum. Görevimize devam ediyoruz burada.
Sayın Başkan, Sarayönü Süt Üreticileri Birliği ne zaman kuruldu ve üreticilere vermiş olduğunuz desteklerden bahseder misiniz?
iki bin beşte e, bir kaymakamımız vardı burada sağ olsun. Onun nezaretinde kuruldu. Oradan bu tarafa da devam ediyor. Biz daha önce bir arkadaşımızın yanında e, yönetimdeydik. E, o arkadaşımızın görevi dolduktan sonra biz geldik yerine seçimine. İki ile yakındır e, biz görev yapıyoruz burada. Şimdi daha önceden burada devlet destekli, e, affedersiniz, e, inek, inek verildiği için biraz sıkıntılar yaşandı. Devletimiz bizim yanımızda durmuyor. Şu anda e, dört yetmiş süt olan pariteye uymuyor. Uymadığı için de çok geç kalıyor devletimiz, üreticilerimiz sıkıntıda. E, vatandaşın eline geçen, bak burada da göstereyim. Soğuk sıcak mahalle ve e, merkezde olan sütlerimizin fiyatları bu. Ha şu anda yemin e, kiloya vurduğumuz zaman dört doksan. Ha sütü biz fabrikaya veriyoruz dört yetmiş. Vatandaşın eline geçen de bu gösterdiğimiz fiyatlar. Daha önceden e, bu fiyatlar verildiğinde pariteye uyacağız diye Tarım Bakanımız söz verdi. E, Süt Konseyi Başkanımız yalnız kalıyor. Bizim e, genel merkez başkanımız var. O ne kadar üstelerse üstelesin, göbeği çatlıyor diyorum yani. Gene de bu fiyatları alamıyoruz. E, devletimiz destek veriyor. Veriyor ama zamanında gelmiyor. Çok geç kalıyoruz. Gerçekten üreticimiz şu anda sıkıntıda. E, yani ne diyeyim, bu köylü olmazsa bu vatandaşın karnı aç. Bu köylü üretecek, buzağısını da et olarak büyütecek, ineğini alacak, süt olarak getirecek, tarlasını sürecek, ekmek olarak çıkacak. Bu vatandaşa bunlar üretmezse bu milletin karnı aç. Şu anda ne yaptık? İşte buğdadır, arpadır, ne bileyim süttür, bunlar e, fiyatlar karman çorman oldu. Bu köylüler üretmezse İşte şu anda iki buçuk liraya çıktı, iki liraya çıktı ekmek. Bu fakir fukara nasıl alıp da nasıl yiyecek? Gerçekten sıkıntıda. Devletimiz bizlerin elinden tutması lazım. Vatandaşın evinden biz sütünü alıyoruz. beş kilo da olsa, bir ton da olsa ev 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 gezerek toplayıcı arkadaşlarımız var. Ben de dahil içinde. Ee, birliğimizin de araçları var. Onların geze geze evlerinden atlamamak şartıyla akşam sabah toplayıp birliğimize getirip birliğimizde soğuk hava depolarımız var. Bu depolarda dolduruyoruz. Soğuttuktan sonra da e, fabrikanın aracı geliyor. Buradan fabrikaya teslim ediyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkürler.